Merhaba dostlar. Bu canlı olarak yaptığım ilk yayın. Bu nedenle şimdiden hatalarım için sizden özür diliyorum. Bugün sizlerle beraber insanların mutluluğu ve mutsuzluğu üzerine küçük bir sohbet yapmak istiyorum. İnsanlar neden mutlu olurlar, neden mutsuz olurlar? Aslında insanlar doğdukları anda mutludurlar. Bunu görmeniz için bir bebeğin doğduğu ilk anda annesine bakışını, konuşamadan el kol hareketleri nasıl yürüdüğünü ve de annesinin memesini emerken ki o muhteşem hazzı, annesini ilk gördüğünde ellerini kollarını ne kadar heyecanla, inanılmaz bir bakışla hareket ettirdiğini görürsünüz. Çünkü o bebek annesinin gözlerinde kendini görmektedir. İnanılmaz bir mutluluk, tarif edilmez bir hazla bakmaktadır. Geleceğe ümitle bakar. Zaman geçince anne kendi doğrularında, kendi kurallarında, atalarından almış olduğu verilerle o bebeği eğitmeye başladığında bebeğin gözlerinde, hareketlerinde ve dudaklarında, bakışlarında mutluluğun pırıltıları yavaş yavaş azalmaya başlar. Ve anne bebeğini eğitmek adına yemek konusunda, hareketleri konusunda, duyguları, düşünceleri konusunda bebeğine bir şeyler öğretmeye başladığında, bebek yavaş yavaş çocukluğa doğru yürüdüğünde artık o doğduğu andaki mutluluktan eser kalmaz. Bebeğin içinde mutsuzluğa doğru giden yollar, şekiller başlar. Ve anne giden zamanlarda baba ile beraber o çocuk büyüyüp geliştiğinde o çocuğun bütün hayatı üzerine kendi doğruları, kendi kodlarıyla, toplumun doğruları, toplumun kodlarıyla yaptırımlar, disiplinler ve eğitimler verir. İşte bu andan itibaren bizim artık hayatımızdaki mutluluk kavramlarımız değişir. Biz yavaş yavaş mutsuzlukları deneme, deneyimeye, mutsuzlukları yaşamaya ve bu mutsuzluklar içinde mutlu olmanın yöntemlerini bulmaya çalışırız. Bu bizim için en zor ve en kötü yol. Çünkü bize ilk doğum anında başlanan umudumuzu maalesef yavaş yavaş kaybederek umutsuz bir yaşama döneriz. Hatta o kadar ki bu yönlendirmeler, bu eğitimler o bebeğin hayatını kuruşunu, yaşamını, bütün aile düzenini, geleceğini, daha da ötesi ve o bebeğin doğuracağı çocuğun üzerinde bırakacağı eğitimi bile etkiler. Dolayısıyla bu mutsuzluk, bu mutsuzluk nesilden nesile aktarılmaya başlar. Burada yapılması gereken ne mi?